Adınızı tuzlu suya yerleştirme basit ritüeliyle ve bunun hayatınızda olağanüstü değişimler yaratabileceği fikriyle hiç karşılaştınız mı? Bu videoda Budist öğretilere dayanan bu uygulamanın hayatınızı nasıl beklenmedik şekillerde dönüştürebileceğini keşfedeceğiz. Evde kolayca gerçekleştirebileceğiniz küçük bir ritüelle daha fazla huzur, refah, para ve arzu ettiğiniz uyumu çekmeyi hayal edin. Burada bu pratiğin yeni fırsatların kapısını nasıl açabileceğini ve gerçekten istediğiniz şeylere ulaşmanın yolunu nasıl döşeyebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Mevcut zorluklarınıza çözüm mü arıyorsunuz? Daha dengeli ve bol bir yaşam mı istiyorsunuz? Eğer öyleyse izlemeye devam edin. Çünkü bu eski öğretinin ardındaki sırları derinlemesine inceleyeceğiz ve bunu etkili bir şekilde nasıl uygulayabileceğinizi ortaya koyacağız. Hayatınızda bir şeylerin engel olduğunu mu hissediyorsunuz? Yeni bir şey denemek ister misiniz? Arzu ettiklerinizi çekine hoş geldiniz. Tuzlu suyun enerjisini nasıl kullanabileceğimizi, evrenle uyumlanmamızı ve gerçek arzularımızı nasıl gerçekleştirebileceğimizi birlikte öğrenelim. Bu uygulama, hedeflerinize ulaşmanız için tam da ihtiyacınız olan şey olabilir. Başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Böylece bu tür daha fazla dönüştürücü içerikten mahrum kalmazsınız. Ayrıca daha fazla olumlu enerji çekmek için aşağıya iyi enerjileri almaya hazırım yazabilirsiniz. Adınızı tuzlu suya yerleştirme ritüeli, Budizm'de dahil olmak üzere çeşitli geleneklerde kökleri derin olan bir ruhsal uygulamadır. Bu geleneklerde arınma ve enerjik yeniden hizalanma, ruhsal yolculuk için temel unsurlar olarak görülür. Bu ritüel, doğanın 5 unsurundan biri olan suyun enerjik bilgiyi depolama ve iletme yeteneğine sahip olduğu ve tuzun ise temizleyici ve arındırıcı özellikleriyle tanındığı inancına dayanır. Budist felsefede su, zihin açıklığını, saflığı ve akıcılığı temsil eder. Hayatın koşullarına uyum sağlama yeteneğini simgeler. Tuz ile suyu birleştirdiğimizde ruhsal ve enerjik temizliği güçlendiren bir karışım yaratırız. Adınızı bu karışıma yerleştirerek niyetlerinizi, endişelerinizi ve arzularınızı evrene teslim ettiğinizi simgeler ve bu tuzlu suyun dönüştürücü gücünün derinlemesine çalışmasına, olumsuz enerjileri serbest bırakmasına ve gerçek amacınıza uygun pozitif titreşimler çekmesine izin verirsiniz. Bu ritüelin faydaları yalnızca bir inanç veya batıl inanç eyleminin ötesine geçer. Niyet, dikkat ve dönüşüm hakkındaki psikolojik ve ruhsal kavramlarla derinden bağlantılıdır.
Budizm'de arınma pratiği, bağlanma, nefret ve cehalet gibi zihinsel zehirleri temizlemek için merkezi bir rol oynar ve bu da aydınlanma yolumuzu engeller. Tuzlu su ritüeli, zihin ve ruhu hizalamaya yardımcı olan somut bir araçtır ve bireylerin kişisel ve ruhsal ilerlemelerini engelleyebilecek olumsuz düşünce kalıplarını ortadan kaldırmasına olanak tanır. Adınızı yazıp tuzlu suya yerleştirdiğinizde, evrene artık size hizmet etmeyen şeylerden vazgeçmeye, yeniye yer açmaya ve daha yüksek bir titreşimle bağlanmaya istekli olduğunuzu beyan edersiniz. Bu eylem, bireylerin düşüncelerinde, duygularında ve nihayetinde gerçekliklerinde değişiklikler fark etmeye başladığı güçlü bir psikolojik değişim başlatabilir. Bu ritüelin sadece sembolik olmadığını anlamak önemlidir. Bu, bilinçaltını iyileşme ve dönüşüm sürecine dahil etmenin bir yöntemidir. Bilinçaltı zihnimiz, çoğunlukla bilinçli farkındalığımızın ötesinde çalışan ve davranışlarımızı ve sonuçlarımızı etkileyen en derin inançlarımızı barındırır. Böyle bir ritüele katılarak, bilinçaltınıza yaşamınızda olumlu değişimler gerçekleştirme niyetinizi güçlü bir şekilde iletirsiniz. Budizm'de bu, kendi gerçekliğimizden sorumlu olduğumuz ve zihinlerimizi, niyetlerimizi ve titreşimlerimizi değiştirerek çevremizdeki dünyayı da değiştirdiğimiz anlayışıyla uyumludur. Bu nedenle adınızı tuzlu suya yerleştirme eylemi hem içsel hem de dışsal enerjilerle aktif bir şekilde etkileşime girmenin bir yolu olarak hizmet eder ve gerçek anlamda arzuladığımız şeyleri huzur, refah, sevgi veya sağlık çekmek için bir alan oluşturur. Tuzlu su ritüelinin bir diğer önemli yönü, meditasyon ve farkındalık için bir odak noktası olarak hizmet etme yeteneğidir. Budist uygulamalar, şu anın farkında olmanın ve bağlanmadan gözlemleyen bilinçli bir zihin geliştirilmesinin önemini vurgular. Ritüel sırasında adınızı yazma ve tuzlu suya daldırma eylemi, aktif bir meditasyon biçimi olarak yavaş ve dikkatlice yapılabilir. Bu adımları gerçekleştirirken niyetlerinize odaklanabilir, hedeflerinizi ve hayatınıza çekmek istediğiniz şeyleri görselleştirebilirsiniz. Bu farkındalık hali, zihni dikkat dağıtıcı unsurlardan arındırır ve gerçekten önemli olana odaklanmaya yardımcı olur. Böylece uygulayıcı ile evren arasında daha güçlü bir bağ oluşturur. Zamanla bu tekrar eden uygulama daha sakin, odaklanmış ve fırsatlara ve nimetlere karşı daha açık bir zihinsel durum geliştirmeye yardımcı olabilir.
Adınızı tuzlu suya yerleştirme ritüeli, basit olmasına rağmen ruhsal derinlik ve dönüştürücü potansiyel taşıyan bir uygulamadır. Ruhun arındırılması ve zihnin dönüştürülmesi gibi temel Budist öğretileri içerir. Enerjilerini hizalamak ve arzularını gerçekleştirmek isteyenler için bu uygulama, önemli değişimlerin katalizörü olarak hareket edebilir. Bu yalnızca sembolik bir eylem değil, kişinin kendi ruhsal ve duygusal evrimine olan bağlılığını temsil eder. Bu ritüelle ilgili başarı hikayelerini paylaşan insanların artmasıyla, niyet, eylem ve enerjiyi birleştiren bu tür uygulamalarda derin bir güç olduğu daha da belirgin hale gelmektedir. Bu ritüeli ruhsal rutininize entegre ederek, niyetlerinizin ve arzularınızın evren tarafından kabul edildiği ve yerine getirildiği yeni bir gerçekliğin kapılarını açabilirsiniz. Adınızı tuzlu suya yerleştirme ritüeline başlamadan önce, hazırlığın eylemin kendisi kadar önemli olduğunu kabul etmek önemlidir. Budizm ve diğer ruhsal uygulamalarda hazırlık, ritüelle derin bir bağ kurmak için gerekli zihinsel durumu oluşturur. Öncelikle enerji arındırma ve çekme amacıyla plastik veya metal malzemelerin enerjiyi etkileyebileceği için cam veya seramik bir kap seçmeniz gerekir. Şeffaf bir kap seçmek de niyetlerin açıklığını ve şeffaflığını simgeler, arınma sürecinin gerçekleştiğini görselleştirmenize olanak tanır. Ritüeli gerçekleştirmek için sessiz ve temiz bir alan seçmek de aynı derecede önemlidir. Çünkü çevrenizdeki ortam doğrudan zihinsel ve enerjik durumunuzu etkiler. İkinci önemli unsur saf sudur. Bu su filtrelenmiş veya mineral su olabilir, ancak en önemli nokta temiz olmasıdır. Bu, zihnin ve ruhun saflığını temsil eder. Su, birçok ruhsal kültürde en güçlü unsurlardan biri olarak kabul edilir. Çünkü titreşimleri ve niyetleri emebilir ve iletebilir. Budist bağlamında su arındırmak, saflaştırmak ve kutsamak için törenlerde kullanılır. Ritüelde kullanıldığında gerçekleştirmek istediğiniz niyetlerin kanalize edilmesi için bir araç görevi görür. Suyu hazırlarken sakin, odaklanmış ve olumlu bir zihinsel durumu korumak, ritüelle başarmak istediğiniz şeyleri net bir şekilde görselleştirmek önemlidir. Bir sonraki temel malzeme ise tuzdur ve ideal olarak deniz tuzu veya iri taneli tuz kullanılmalıdır. Bu tuz, arındırma ve enerji koruma özellikleriyle tanınır. Ruhsal bağlamda tuz, binlerce yıldır olumsuzlukları nötralize etmek ve istenmeyen enerjilere karşı bir bariyer oluşturmak için kullanılmaktadır.
Su ile birleştirildiğinde tuz, suyun temizleme ve koruma gücünü artırır. Karışım süreci yavaşça, niyet ve farkındalıkla yapılmalıdır. Her hareket bilinçli olmalı ve arınmanın güçlü bir aracı oluşturduğunuz fikrini pekiştirmelidir. Bu şekilde hayatınıza çekmek istediğiniz enerjiyi zaten aktif hale getirmiş olursunuz. Bu malzemelere ek olarak bir parça kağıt ve bir kaleme ihtiyacınız olacak. Kağıt, niyetlerinizin somutlaşacağı alanı temsil eder. Ritüeli gerçekleştiren kişinin adıyla birlikte gerçekleştirmek istediğiniz niyetlerinizi yazacağınız yer burasıdır. Adınızı bir kağıda yazmak, kişiselleştirme anlamına gelir, benzersiz ve yönlendirilmiş bir enerjik yük taşıyan bir jesttir. Budizm'de yazma eylemi aynı zamanda bir yaratma jesti olarak yorumlanabilir. Burada kaderinizi tanımlıyorsunuz. Adınızı ve niyetlerinizi yazarken zihninizin açık ve olumlu olmasını sağlamak, arzularınızı zaten gerçekleşmiş gibi görselleştirmek ve evrene gelecekte alacağınız nimetler için şimdiden şükranlarınızı sunmak önemlidir. Ritüele başlamadan önce uygulayıcının zihinsel ve ruhsal durumu da önemli bir bileşendir. Nefesinizle bağlantı kurmak ve meditasyon haline geçmek için bir an ayırın. Budizm'de meditasyon, huzurlu ve odaklanmış bir zihin elde etmek için kullanılır ve bu tür uygulamalar için idealdir. Birkaç derin nefes alın, her nefes verişinizle süreci bozabilecek herhangi bir gerilim veya olumsuz düşünceleri serbest bırakın. Bu zihinsel hazırlık önemlidir. Çünkü niyetleriniz ve arzularınız zihinsel durumunuzun netliği ve saflığı ile güçlenecektir. Ritüel sırasında tamamen mevcut ve farkında olarak evrenin zihinsel ve ruhsal haliyle doğrudan bir iletişim kanalı açarsınız. Son olarak ritüelin gerçekleştirilebileceği kutsal bir alan veya altar oluşturmak faydalıdır. Bu alanın ayrıntılı olması gerekmez, ancak temiz, düzenli ve dikkat dağıtıcı unsurlardan arındırılmış olmalıdır. Mumlar, kristaller, tütsüler veya diğer ruhsal objeler içerebilir. Sizinle rezonansa giren öğeler önemlidir. Amaç, burayı huzur, dinginlik ve olumlu enerjiyle ilişkilendirdiğiniz bir alan olarak belirlemektir. Bu ortam, özenle hazırlanan malzemeler ve odaklanmış zihninizle birleştiğinde, ritüelin etkisini güçlendiren güçlü bir titreşim alanı yaratır. Unutmayın ki, çevreyi, malzemeleri ve zihninizi hazırlayarak iç benliğinizin evrensel güçlerle uyum sağlayabileceği bir alan oluşturuyorsunuz. Bu uyum, tuzlu suya yerleştirdiğiniz niyetlerin daha net ve güçlü bir şekilde gerçekleşmesini sağlar.
Ritüelin ilk adımı, tamamen mevcut ve odaklanmış olabileceğiniz sakin ve sessiz bir ortamda, tercihen huzurlu bir zamanda seçmektir. Budizm'de herhangi bir ruhsal pratiği gerçekleştirme anı çok önemlidir çünkü bu, kanalize etmeye çalıştığınız enerjiyi doğrudan etkiler. Başlamadan önce zihninizi herhangi bir endişe veya dikkat dağıtıcı şeylerden arındırmak çok önemlidir. Zihninizi ve bedeninizi merkezlemek için birkaç derin nefes alın. Ritüeli kendinize en bağlı hissettiğiniz bir zamanda yapmak tavsiye edilir. Bazı bireyler için bu, zihnin taze olduğu sabahın erken saatleri veya çevrenin daha huzurlu olduğu gece vakti olabilir. Bu zaman seçimi, ritüelin etkinliğini önemli ölçüde etkileyebilir. Zamanı ve ortamı tanımladıktan sonra ritüele adınızı bir kağıda yazarak başlayın. Budizm'de bir kişinin adı, kimlikleri ve özleriyle yakından bağlantılı olduğu için güçlü bir ruhsal enerji taşır. Adınızı yazmak, niyeti somutlaştırma eylemidir. Adınızla birlikte iç huzur, finansal bolluk veya duygusal iyileşme gibi gerçekleştirmek istediğiniz belirli bir olumlama veya arzuyu yazın. Yazma işlemi yavaş ve bilinçli bir şekilde yapılmalı. Her kelimeye, evrene bir niyet dikiyormuş gibi odaklanılmalıdır. Bu arzuların gerçekleştiğini hayal ederek yazın ve zihninizi net ve olumlu tutun. Bu konsantrasyon, enerjinizi uygulamaya yönlendirmek için çok önemlidir. Bir sonraki adım, hazırlanmış tuzlu su kabını almaktır. Adınızı ve arzularınızı yazdığınız kağıdı ellerinizde tutun ve suya koymadan önce gözlerinizi kapatıp kısa bir meditasyon yapın. Kalbinizle ve gerçekleştirmek istediğiniz niyetlerle derin bir bağlantı kurun. Suyu, niyetlerinizi almaya ve güçlendirmeye hazır saf bir enerji kanalı olarak hayal edin. Budizm'de görselleştirme, zihnin istenilen bir gerçekliği yaratmasına yardımcı olduğu için güçlü bir uygulamadır. Derin bir nefes alıp verin, enerjinin kağıdın içinde ve çevresinde aktığını hissedin. Hazır hissettiğinizde kağıdı nazikçe tuzlu suya yerleştirin ve olumsuz enerjilerin çözüldüğünü, niyetlerinizin evrene gönderildiğini görselleştirin. Kağıdı suya yerleştirirken odaklanmayı ve ruhsal bağlantıyı sürdürmek önemlidir. Kağıdın tuzlu su tarafından yavaşça emildiğini izleyin. Bu, derin bir iç gözlem ve sessizlik anıdır. Anın gücünü hissetmenize izin verin. Artık niyetlerinizi taşıyan kağıt arındırılıp enerjiyle doluyor. Niyetlerinizin suya emildiğini ve evrene pozitif enerji dalgaları olarak yayıldığını görselleştirin.
Eğer ihtiyaç duyarsanız, evrenin benim için hazırladığı tüm nimetleri almaya açık ve hazırım gibi niyetinizi güçlendiren bir olumlamayı veya mantrayı yüksek sesle ya da içinizden tekrar edebilirsiniz. Bu tekrar eylemi, gerçekleşmeye yardımcı olan sürekli bir titreşim yaratır. Birkaç dakikalık meditasyon ve görselleştirme sonrasında suyu ve kağıdı içeren kabı en az 24 saat boyunca sessiz bir yerde bırakın. Bu süre boyunca tuzlu suyun enerjileri arındırma ve niyetlerinizi güçlendirme süreci devam edecektir. Budizm'de sabır ve bağımsızlık çok önemli kavramlardır. Uygulayıcı sürece güvenmeli ve sonuçlara takılıp kalmamalıdır. Kağıt, niyetlerinizin evrene salınmasını simgeleyerek suda çözülmeye başlayabilir. Bu, bırakma ve artık talebinizin evrensel akışın ellerinde olduğuna güvenme yoludur. Ritüel devam ederken kabı korumak için hafif bir örtü ile kapatmayı tercih edebilirsiniz. 24 saat veya daha uzun bir sürenin ardından ritüeli kağıdın kalan parçalarını çıkararak ve tuzlu suyu atarak tamamlayın. Bu atma işlemi saygılı bir şekilde yapılmalıdır. Tuzlu suyu bir bahçeye ya da doğal bir alana dökebilirsiniz. Budizm'de toprak unsuru, istikrarın ve beslenmenin bir sembolü olarak görülür ve bu da niyetlerinizi evrene dikmeye yardımcı olur. Bunu yaparken ritüelin sağladığı arınma ve uyum için sesli ya da zihinsel olarak şükranlarınızı ifade edin. Şükran ifade etmek, yüksek bir titreşimde kalmanıza yardımcı olan güçlü bir uygulamadır. Huzur, hafiflik ya da hatta anında bir enerji değişimi hissedebilirsiniz. Bu, deneyim üzerine düşünmek ve talep ettiklerinizi geliştirmeye devam etmek için bir zamandır. Sürece olan inancınızı koruyun. Adınızı tuzlu suya yerleştirme ritüelini gerçekleştirdikten sonra, hayatınızda ortaya çıkabilecek işaretleri, ne bekleyeceğinizi ve nasıl yorumlayacağınızı merak etmek doğaldır. Budizm'de yaydığınız enerjinin bir şekilde size geri döneceğine inanılır ve bu tür ruhsal uygulamalar için de geçerlidir. Ritüelin çalıştığına dair ilk işaretler ince olabilir, huzur ya da hafiflik hissi, daha canlı rüyalar veya zorlu bir durumla ilgili ani bir içgörü gibi. Bu küçük işaretler, enerjilerin hareket etmeye ve hayatınızda yeniden hizalanmaya başladığını, gerçekten arzu ettiğiniz şeyler için yer açtığını gösterir. Bu küçük işaretlere dikkat etmek ve farkında olmak önemlidir. Çünkü bunlar daha büyük dönüşümlerin başlangıcı olabilir. Bu ince işaretlere ek olarak, çevrenizde veya yaşam koşullarınızda daha belirgin değişiklikler meydana gelebilir. Budist bağlamda neden-sonuç kavramı çok önemlidir.
Niyet ve eylem olarak ne ekersek ona uygun bir dönüş alırız. Ritüelden sonra insanlar, fırsatlar ya da durumların beklenmedik bir şekilde hizalandığını fark edebilir ve yeni olasılıkların yolunu açabilirsiniz. Bu, biriyle tesadüfi bir karşılaşma, sizin için önemli bir fırsat, eski bir probleme yaratıcı bir çözüm veya kişisel ilişkilerinizde bir yenilenme hissi olabilir. Bu değişimler tesadüf değil, ritüel yoluyla harekete geçirdiğiniz enerjinin yansımalarıdır. Ancak ritüelden hemen sonra meydana gelen tüm değişikliklerin olumlu olarak algılanmayabileceğinin farkında olmak önemlidir. Bazen arınma süreci, gerçek nimetlerin tezahür edebilmesi için yüzleşilmesi ve çözülmesi gereken sorunları veya duyguları ortaya çıkarabilir. Budizm'de bu fikir, arındırıcı karmanın ortaya çıkışı olarak bilinir. Burada engeller sizi cezalandırmak için değil, büyümenize ve eski kalıplardan kurtulmanıza yardımcı olmak için ortaya çıkar. Ritüelden sonra zorluklarla karşılaşırsanız, bunları kabul, sabır ve kendini yansıtma pratiği yapma fırsatları olarak görün. Bu zorluklarla yüzleşmek, enerjik ve ruhsal uyum yolculuğunda kritik bir adım olabilir. Ritüelin etkisini tam olarak anlamak için kendini gözlemlemek önemlidir. Budizm'de içe bakma ve eylemlerimiz, düşüncelerimiz ve duygularımız üzerine düşünme süreci merkezi bir uygulamadır. Ritüelden sonra hissettiklerinizi ve fark ettiklerinizi düşünmek için zaman ayırın. Kendinize hangi değişiklikleri fark ediyorum ya da istediğim şeyi gerçekleştirmek için kendimi daha fazla nasıl hizalayabilirim gibi sorular sorun. Düşüncelerinizi, hislerinizi ve algıladığınız işaretleri veya eşzamanlılıkları not etmek için bir günlük tutun. Bu süreç yalnızca ruhsal pratiğinizi güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda ritüelin hayatınızı ve ruhsal büyümenizi nasıl etkilediğini daha net bir şekilde anlamanızı sağlar. Ritüeli düzenli bir ruhsal rutininizin bir parçası olarak tekrarlamayı düşünmek de önemlidir. Budizm'de düzenli pratik, sakin bir zihin ve hizalanmış bir ruh geliştirmek için temeldir. İlk ritüelin ardından nasıl hissettiğinize bağlı olarak niyetlerinizi pekiştirmek ve olumlu bir enerji akışını sürdürmek için ritüeli haftalık ya da aylık gibi düzenli aralıklarla tekrarlamak faydalı olabilir. Her ritüel, kendi büyüme ve evrim yolculuğunuza olan bağlılığınızı yeniden teyit eder. Ayrıca her yeni uygulama daha fazla düşünme ve niyetlerinizi ayarlama, ruhsal yolunuz hakkında daha derin bir anlayış geliştirme fırsatı sunar.
Son olarak şükran ifadesinin tuzlu su ritüeli de dahil olmak üzere her türlü ruhsal pratikte kritik bir rol oynadığını hatırlamak önemlidir. Evrene, enerjilere ve dönüşüm süreci için kendinize teşekkür etmek, titreşimi yüksek tutmak ve daha fazla olumlu şeyi çekmek için gereklidir. Şükran, enerjik bir karşılıklılık döngüsü yaratır. Şükran ifade ederek niyetlerinizin frekansını yükseltir ve daha fazlasını almaya hazırlanırsınız. Düşüncelerinizi her zaman bir şükran anıyla sonlandırın. Doğru yolda olduğunuzu ve attığınız her adımın ne kadar küçük olursa olsun, gerçekleştirmek istediğiniz hayata sizi daha da yaklaştırdığını kabul edin. Ritüelin ardından niyetlerinizin frekansında titreşmeye devam etmek için şükran ve pozitiflik tutumunu korumak önemlidir. Şükran, titreşimi yükselten ve niyetlerinizin etrafındaki enerji alanını güçlendiren güçlü bir uygulamadır. Bir öneri, her gün 3 şey için şükran duyduğunuzu yazacağınız bir şükran günlüğü oluşturmanızdır. Bu basit egzersiz, hayatınızda zaten var olan nimetlere odaklanmanıza ve daha fazlasını çekmenize yardımcı olabilir. Ayrıca çevrenizdeki etkiler konusunda seçici olmak, insanlar, ortamlar ve tükettiğiniz içerikler bu olumlu enerjiyi sürdürmek için gereklidir. İyi enerjiler, ilham veren insanlar ve uyumlu ortamlarla çevrili olmak, ruhunuzu yükseltmenize ve arzularınızı gerçekleştirmek için gerekli enerjik hizalamayı sürdürmenize yardımcı olacaktır. Eğer bu video ruhsal yolculuğunuzda size netlik ve ilham verdiyse, titreşiminizi yükselten daha fazla içerik için kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlara şu olumlamayı paylaşabilirsiniz. Enerjimi pozitif tutuyorum ve kalbimi evrenin nimetlerine açık tutuyorum. Bu uygulama, niyetinizi pekiştirmenize ve hayatınıza daha fazla iyi enerji çekmenize yardımcı olacaktır. Bir sonraki sefer görüşmek üzere.